Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar modifiye tutkunları. Ee, bugün Antalya'dan Erkal abimle birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk güzel kardeşim. Nasılsın Mehmet Ali?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, abi bize ufakça bir kendini tanıtabilir misin?
Tabii ki de e, ben kendim aslen İstanbulluyum. bin dokuz yüz seksen dört doğumluyum. Gazi Osman Paşa. E, yaklaşık yirmi altı senedir Antalya'da ikametgah ediyorum. E, özel sektörde çalışıyorum. E, imalat üzerine. Bu şekilde hayatımı idame ettiriyorum. Üç tane evladım var. İki kız bir oğlan olmak şeklinde evliyim. Hayatımızı Antalya'da idame ettirmeye çalışıyoruz.
Allah bağışlasın abi.
Sağ olun. Cümle cümlemiz inşallah.
Modifiye kültürüne ilgin nasıl başladı abi?
Modifiye kültürüne tabii ki şimdi e, Türkiye'de doğup dünyaya gelen her erkek çocuğun olduğu gibi e, öncelikle oyuncak arabalardan, sonra akülü araçlardan bu şekilde e, modifiye kültürümüz e, başladı bir hevesle. E, akabinde hevesimiz küçük yaşlardan dediğim gibi e, devam ederekten zamanla tutkuya dönüştü. E, bu tutkuyu da içimizde, yaşım kırk bir bu arada, e, bu tutkuyu da içimizde hala o gençlikteki e, geride bıraktığımız, tecrübe edindiğimiz mevzuatlardan devam ettirmeye çalışıyoruz.
Abi yaşını hiç göstermiyorsun. yirmi beş otuz demiştim ama
Teşekkür ediyorum. Ya genelde otuz beş e, tahminler, ağır tahminler otuz beş oluyor ama kırk bir oldum.
Akdeniz Modifiye Club bünyesinde kaç tane üyeniz var abi?
Şimdi Akdeniz Modifiye Club'ın e, kuruluş aşamasından ben bahsedeyim öncelikle istersen sana. E, çok taze ve yeni bir kuruluş. E, akabinde daha farklı bir e, dernek çatısı altındaydık. E, o dernek çatısında yollarımızı ayırma gereksinimi duyduk. E, çok yakın zaman oluyor. Bu iki ay içerisinde hızlı bir şekilde geçmişten gelen tecrübelerime dayanarak e, Akdeniz Modifiye Club'ın kuruluşunu yaptık. Yaklaşık iki ay oluyor. E, akabinde hızlı bir şekilde ilk festivalimizi gerçekleştirdik. Şu anda e, biz üye demeyelim de e, Antalya ve Akdeniz bölgesinde bulunan kulüp, e, bizim gibi e, mesela atıyorum Fiesta, atıyorum B M W kulübü veya e, S, e, Seat, Leon grupları, Renault gruplarına hitap ettiğimiz için e, bünyemizde birden fazla kulüp dostlarımız var, yer alıyor.
Yani siz e, üye olarak değil de grupların birleştiği bir kuruluş gibi.
Tabii. Ya öyle demeyelim de, öyle demeyelim de e, e, camiayı daha çok bir arada tutmaya çalışan bir e, atmosfer diyelim.
Erkal abi peki e, Akdeniz Modifiye Club'ın yaptığı etkinliklere veya sizin toplanmalarınıza, böyle etkinliklere kimler katılabiliyor, orada bulunabiliyor veya kimler arabaları sergileyebiliyor?
Bu sorunun cevabı e, Aslında çok basit. Aynı zamanda geniş bir yelpazeye hitap ediyor. Öncelikle arabaya ve motosiklete tutkusu olan herkes, ilgisi olan herkes bize dahil olabiliyor. Ama önceliğimiz şu, toplumumuzun, bizim yaşantımızın örf ve adetlerimize uygun davranışlar sergileyebilecek, agresif hareketlerden kaçınabilecek, e, egolarımızı tamamen sıfıra indirmiş bir şekilde olan dostlarımız, dediğim gibi arabaya ve motosiklete tutkusu olan herkes bize dahil olabiliyor. Bizim mesela üyelerimiz, mesela Antalya ili sınırları içerisinde ulaşabildiğimiz e, modifiyeye gönül vermiş dostlarımıza sadece işte arabası olup da e, bize katkı sağlamak amaçlı düşünceye değil, e, daha çok biraz da yardımlaşma içerikli yaklaşımlarımız. Bu da ister istemez e, bununla ilgili zaten aile olarak da bir araya geliyoruz. Yani belli bir yaş kesimi üstü kişiler aile olarak da bir araya gelip toplanabiliyoruz.
Tamam, siz çiçek oluyorsunuz.
Evet.
Erkal abi, bize Akdeniz Modifiye Club'ın yaptığı, yapmış olduğu etkinliklerden kısaca bahseder misin?
Tabii ki de e, biraz önce de bahsetmiştim, ufak değinmiştim size. Kuruluşumuz daha çok yeni. E, biz iki ay içerisinde büyük bir kitleye hakim olarak e, ilk festival tarihimizi açıkladık. O festivale hatta Mehmet Ali sen de katılmıştın biliyorsun.
Evet abi.
İstanbul'dan e, değerli abilerimiz, ustalarımız, Antalya ili içerisinde değerli abilerimiz, ustalarımız katılım sağladı. Hepsine buradan sizin aracılığıyla da teşekkür ediyorum. E, Sessiz Sound'la ilgili bir röportajın olmuştu. Buradan Sessiz Sound ailesine de katkılarından dolayı Emrah Suda Sessiz, Mesut abim, e, Mesut Suda Sessiz'e teşekkür ediyorum sizin aracılığınızla.
Evet abi.
altı yedi Eylül'de Antalya'da Anfaş büyük bir uluslararası e, fuar merkezimiz var. altı yedi Eylül'de orada ilk festivalimizi gerçek, gerçekleştirdik. Türkiye genelinde çapında ve Antalya ili çevresinde muazzam bir katılım oldu. E, drift gösterilerimiz oldu. E, dediğim gibi Sessiz Sound'un acı tır diye adlandırdığımızın e, tırın açılışı bizde oldu. Ve buna benzer etkinliklerimiz inşallah ilerleyen süreçlerde, tarihlerde e, olacak.
Abi, Türkiye'deki modifiye kültürü hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi e, Türkiye'de aslında dediğim gibi her erkek bireyin e, ruhunda, kanında taşıdığı bir araba sevgisi var. Hani bunu e, göz ardı edemeyiz. Aşikar. E, demin de bahsettiğim gibi model ve marka fark etmeksizin her Türk erkeğinin, her gencimizin e, bu sevdaya gönül vermişliği var. E, bundan e, görmezlikten gelemeyiz. Akabinde e, yurt dışında tabii ki şu anda yurt dışı bizlere göre daha fazla olanağa sahip. E, ama ilgi olarak ilgi olarak e, Türkiye'de de ben şu anda inanıyorum ki e, yurt dışında yapılan ama görsel olsun ama motor performansı olsun e, ve birçok modifiye ile ilgili dallarda olsun Türkiye'de şu an muazzam bir imza atma olanağı oluyor. Yani ilgi aynı. Değişen bir şey yok. Sadece Avrupa'da biraz daha özgürleşti.
E, Türkiye'de de e, yavaştan destek görse biraz daha güzel olacak tabii ki de. Destek gördükçe ilerleyeceğiz inşallah.
Abi peki bu toplumda modifiyeli araçlara, modifiye merak olan gençlere karşı bir ön yargı var. Bu ön yargılar hakkında ne düşünüyorsun sen?
Ya toplumumuzda e, illaki bu modifiye camiasına bir ön yargı oluşuyor. Biz bu ön yargıları tamamen törpüleyerek ya izlediğimiz yolda biraz daha elitleşerek bu ön yargıları kırıyoruz. Nasıl kırıyoruz? Daha çok mesela sosyal yardımlaşma, sosyal aktiviteler, e, bununla ilgili gençlerimizin kötü alışkanlıklardan vazgeçirip bu işe gönül vermelerini sağlamak, ön ayak olmak, biz büyükler olarak görevimiz en başta bu. Bir de şunu diyeceğim. Modifiye tutkunu olarak, yani modifiye ile ilgili kendine bir proje araç veya e, kendince aracını masraf edip bir noktaya getiren arkadaşlar topluma ve çevresindeki insanlara saygısını bozmadığı sürece modifiye tutkunlara hiç kimsenin bir laf etme üstünlüğü olduğunu öngörmüyorum. Yani öyle bir hakları yok.
Bir gencimiz modifiye hevesli, kendine bir proje araba yapmış. Ee, bu gencin topluma nasıl bir zararı olabilir de yani insanlar böyle düşüncelere giriyorlar?
Şimdi öncelikle araba tutkusu ve modifiye tutkusu olan bir insanın ben zannetmiyorum ki etrafındaki kişilere zararı olsun. Çünkü adam arabasına ayırdığı vakitten bu tarz düşüncelere ve hareketlere zaman ayıracağına ben inanmıyorum. Adamın beyninde, zihninde sadece zaten arabası var. Arabasıyla ilgileniyor.
Abi modifiyede güvenlik sınırları sence nedir?
Modifiyedeki güvenlik sınırları aracın güvenliğini e, bozmayacak ve e, seyir halinde arabayı etkilemeyecek her türlü modifiyeye ben açığım. Yani öncelik insan güvenliği, sonra e, yol seyir güvenliği, ondan sonra karşıdaki insanın güvenliğini tehlikeye atmayacak her türlü modifiyeye ben okeyim.
Abi modifiye tutkun başladığında ailen ve çevrenden nasıl geri dönüşler aldın ve şu an sana nasıl destek oluyorlar mı yoksa hala ön yargılı mı davranıyorlar?
Şimdi tabii ki de e, ön yargıdan devam edelim. Biraz önce de dayanmıştık bu konuya. İlla ki ön yargı oluyor. Yani bunu yaşıyoruz ama aile ve çevremizdeki olan yaklaşımdan bahsediyoruz. Ee, biraz önce de bahsetmiştik. Ön yargılarımız maalesef oluyor toplumumuzda. Aileyle ilgili şunu söyleyeceğim. Ee, biraz önce de bahsettiğim gibi evliyim ve üç tane çocuğum var. Ee, önce eşim olarak tabii öncelikle endişeyle yaklaşıldı. Ama e, yap, yapmış olduğum projeler ve izlemiş olduğum e, yolda herhangi bir e, pasifize bir şey görmediği için şu anda destek kısmına döndü. E, çevremizde de illaki hani e, şu şeyle karşılaşıyorum. Abi kırk bir yaşına geldin. E, ne kadar da e, çoluğun çocuğun var.
Çoluğun çocuğun var.
Ne kadar da. Kardeşim bu farklı bir şey. Bu kırk bir yaşına da gelsen, altmış yaşına da gelsen, İstanbul'da da e, bu altmış beş yaşında bir abimiz var. Buradan ona da selam olsun. Ee, Vazgeçilmez bir şey yani modifiye bir yaşam tarzı. Yani bu yedisinde de oysa altmışında da o değişmiyor.
Abi bize modifiyenin teknik alanları hakkında, yani e, modifiye sence nedir? Nasıl olmalıdır? Bu konuda bize birkaç bilgi verebilir misin?
Şimdi e, bunu kısa geçeceğim. E, çünkü bunun da yelpazesi geniş. Özet olarak özetlemek gerekirse göze hitap edip güvenlikten taviz vermeyen her türlü projeye açın. Yani modifiye sınırları olması gereken bir şey hattı zaten. Hani bunu ön planda tutmamız gerekiyor.
Türkiye'de gençlerin en çok tercih ettiği modifiye türleri nelerdir abi?
Başta tabii ki e, ses sistemi. Ses sistemi yani bir Cengiz Kurtoğlu çalacak, bir club şarkı çalacak o aracın içerisinde, yanında kendi duyduğu yetmeyecek, dışarıdaki vatandaşlara da duyurmayı tasvik etmesek de e, duyurmak isteyecek e, ses sistemi başta geliyor.
Evet. Yanımızda gibi söyleyecek.
Akabinde zaten jant, lastik, e, akabinde air veya basık, helal basık, işte air basık. Ondan sonra e, kaplama, cam filmi zaten olmazsa olmaz. E, cam filmi de bu arada mesela kimisi bir araçta bir hoca abimiz de böyle bir açıklaması olmuştu. Bir araçta film varsa o aracın içinde film vardır diye. O filmi siz çeviriyorsunuz bence. Bir araçta film varsa o adam içerisinde taşıdığı ailesini, kızını, hanımını e, gözetmek amaçlı yapmıştır. Ve arabayı Antalya gibi bir yerde yaşıyoruz. E, arabanın iç trimlerini sıcaktan ve güneşten korunmak amaçlı cam filmi yapılıyor. Aynı zamanda bu modifiye değil, bir ihtiyaç cam filmi. Ona da bir açıklık getirmiş olduk.
E hatta sıfır aldığın arabalarda bile cam filmi oluyor.
Evet, şöyle sıfır alınan araçlarda cam filminden ziyade o isteğe bağlı değişiyor. E, genelde renkli cam, orijinalden renkli cam olarak çıkan araçlarımız var. Arka e, kapılar ve en arka taraf olmak üzere ön camlara gene renklendirmiyorlar diye biliyorum ben firmalar. Ama isteğe tabi, yani müşterinin donanım şeylerini seçtiğimiz için onu da bir tercih olarak sunulabiliyor firmalar.
Abi senin en sevdiğin modifiye tarzı nedir?
Şimdi e, ben modifiye çıktığım yolu e, adlandıracak olursak ben ses sistemiyle e, muazzam proje araçlar ve demo araçları yap. E, Türkiye'de nadir bulunan D S on sekiz markasıyla e, iki bin on dört ve iki bin on altı yılları arasında demo aracı çıkardım. Aracım Doblo'ydu. Hatta sıfır almıştık o aracı. Şunu iddialı bir şekilde söyleyebilirim. D S on sekizden çektiğim cihazlarla o araba yapmış olduğumuz projede o Doblo marka araçtan dört tane daha alabiliyordum. Öyle bir şekilde bir Antalya'da demo aracı yaptım. Sonrasında tabii yaş artık ilerledikçe e, bu tutkum, modifiye tutkunun performansa dayalı oldu. O yüzden bindim markada onu e, işaret ediyor diye düşünüyorum. E, ondan sonra da görsellik. Yani e, modifiyeyi seven bir insan mesela arabasının karşıya koyup böyle oturup izler. Onunla bir bağ kurar, bir duygusal an. Yani bu konuşmalar belki komik gelebilir ama e, bizim gibi modifiye tutkunlarına e, beni anlay- anlayacaklarını düşünüyorum. Buradan hepsine de selam ve sevgilerimi sunuyorum. E, bu. Görsellik. Son olarak görsellik diyorum ben.
Yani bir arabayı koyduğumda ben dekordayım diyebilecek bir...
Aynen öyle. Yani bir araçtan şimdi e, şunu da taviz vermemek lazım. Ha, evet arabamızı dekor yapacağız, sergileyeceğiz ama ben performansından da o dekorun bir şey kaybetmemesini taraftarıyım. Yani önce performans sonra dekor diyelim.
Mesela abi öyle arkadaşlarımız da var. Yani sadece diyor ki dış görünüşü, görünüşü güzel olsun ama araba performans olarak aşağıda da olabilir. Kimisi de diyor ki görünüşü olmasın, performans olsun. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ee, şimdi bu göreceli bir kavram. Yani e, kişinin e, sonuçta hepsi aynı kapıya çıkıyor aslında. Yani tamamen modifiye camiasına hitap etmiş oluyor.
Evet.
E, saygı duymak lazım. Mesela bu bütçe meselesi aynı zamanda. Yani ki herkes bütçesine göre adım atabiliyor. Aynı zamanda gençler, buradan size bir abi tavsiyesi. E, hepimiz daha güzellerine, daha iyilerine, hatta daha görseline binmek istiyoruz ama e, bütçemize göre hareket edelim. Ailemizi, evet hepimiz modifiye tutkunuyuz, modifiye sevdalısıyız. Ama e, bu bütçelerle de ailelerimizi üzmeden hareket edelim. Her şeyi zamanla ve sırasına göre yapalım. Tavsiyem bu olur.
Abi peki Türkiye'deki gençlerin modifiyeye ilgisini nasıl görüyorsun?
Oldukça yüksek tabii ki. Yani bu demin de, evet oldukça yüksek ve e, önceden biz e, Avrupa'yı örnek alıyorduk, baz alıyorduk.
Son zamanlarda sanırım biraz daha arttı.
E, şu anda dikkat edersek Avrupa artık bizden örnek almaya başladı. Akabinde ben gene e, bu konuya değinmek istiyorum. E, sen de kendi gözlerinde gördün, şahit oldun ve röportajını yaptın.
Evet.
Eline emeğine sağlık bu arada.
Teşekkür ederim abi.
Sessiz Sound'un muazzam bir e, ses sistemiyle yüklü proje tırı var. Ondan da baz alabiliriz. Yani artık Avrupa bize örnek almaya başlayacak diye düşünüyorum. O yolda ilerliyoruz.
Evet, hatta dünyada iki tane diyebiliyorum.
Evet, ilk
Biri yanmış.
doğru.
Ee, şu an var olan tırda da Sessiz Sound'un tırında olduğu kadar e, cihaz yok.
Ona da evet ona da açıklık getireyim. Emrah kardeşimin de e, gayet net şekilde açıkladı.
Evet.
Altına bir sürü abuk subuk yorumlar geliyor.
Evet.
E, olabilir. E, o yorum yapan arkadaşlara da buradan selam sevgiler. Hep saygı duyuyoruz. Sıkıntı yok. Bu ispatlıdır kardeşim. Ben bizzat geçmişim benim ses sistemine dayalı hobici ve e, modifiyeci olduğum için söylüyorum. Bu arada arkadaşlar iki bin sekiz yılından beri bu modifiye camiasının içerisindeyim. Az bir zaman dilimi değil. Yıl iki bin yirmi beş şu an. Ee, ilk araç, buna benzer araç Meksika'da yapıldı. O araç hala Meksika'da sergileniyor, devam ediyor. Ama e, Türkiye'de Sessiz Sound'un kendisine ait olan firmasıyla donatılmış e, bu tırımız hoparlör sayısı ve altyapı olarak, hoparlör sayısı olarak, e, işlemci olarak sayı üstünlüğüne sahip olduğu için şu anda dünyada ilk ve Guinness Rekorlar kitabına yakın zamanda inşallah girecek.
Evet.
Modifiye tutkunu olan gençlere bir önerin, tavsiyen var mıdır abi? Yani şunları yapın, şunları yapmayın, şunları yapsanız daha iyi olur, şunları yapmasanız daha iyi olur sizin için diyebileceğin özel püf noktaları nelerdir modifiyenin?
Ya bu şimdi şöyle, öncelikle herkese saygı duymak zorundayız. Yani e, bir araç tasarlayıp veya modifiye edip e, tabiri caizse bizim kendi iç dünyamızda bu şekilde konuşuruz. Piyasaya sürüyorsan her türlü olumlu olumsuz yorumlara açık olmak gerekir.
Evet.
E, akabinde oldukça e, kurallara uygun. Bunlar çok önemli şeyler. E, çevreye mümkün olduğunca az, e, hatta mümkünse hiç rahatsız etmeyecek şekilde modifiyeye biz e, destekliyoruz. Gençlerimizi de bu yolda yönlendiriyoruz.
Akdeniz Modifiye Club olarak hedefleriniz nelerdir abi?
Şimdi e, modifiye camiasına hitap ettiğin zaman hedefler yani sınırsız oluyor. Tabii ki de gönül her zaman en iyisini ister. Bizim hedefimiz öncelikle adımızın da taşıdığımız gibi Akdeniz bölgesinde en büyük kulüp olmak ve bununla birlikte Türkiye geneline hitap edebilmek.
Yani kısacası Türkiye'nin en büyüğü olmak diyorsun abi.
Türkiye'nin en büyüğü olmak çok iddialı olur da ama Allah söyletti diyelim. İnşallah Mehmet Ali. Bu da sizin gibi genç, bize gönül vermiş genç kardeşlerimizin katkılarıyla, destekleriyle olacak bir şey.
İnşallah abi.
Türkiye büyüklerinden biri olmak diyelim.
Abi senin gördüğün en çılgın modifiye neydi?
Şimdi demin hani sürekli sessizden bahsediyoruz ama yani şu anda adamlar e, takdire şayan bir projeye imza attıkları için e, tekrar söyleyeceğim.
Evet.
Kendi klasmanım olduğu için, yani benim modifiye camiasına adım atmış olduğum ses sistemiyle alakalı olduğu için bunu söylüyorum. Tabii ki de Sessiz Sound'un yapmış olduğu büyük projeye imza atmış olduğu Sessiz Sound'un tırı, namı diğer acı tır. E, akabinde de e, katılmış olduğum, kendimin de düzenlemiş olduğum organizasyon ve fuarlarda şu e, motorunu üste alıp yarı belinden kesik tofaşlara ayrı bir e, şeyle bakıyorum. Yani büyük bir emek, yani bir başarı ve o şekilde de yürütüyorlar o araçları.
Evet. Evet.
Kendim de bizzat şahit oldum ve e, tebrik ederek hayranlıkla bakıyorum o arkadaşların projelerine. Yarıdan, yarı belinden kesik Doğancılara, tofaşçılara selam olsun.
Abi keşke ben yapsaydım dediğin bir proje var mı?
Evet, tabii ki de var. Hatta şöyle örnek vermek gerekirse son e, olarak altı yedi Eylül'de düzenlemiş olduğumuz festivalimizde ana sponsorumuzdu kendileri. M K Turbo, Kadir abi de buradan selamlar, sevgiler. E, muazzam bir E doksan aracına iki e, J Z motoru yerleştirerek muazzam bir performans almıştır. E, iki J Z motor düşündüğüm projelerden birisi.
Abi iki J Z motor çok ünlü bir motor. Bu e, bizim izleyicilerimiz arasında çok ilgisi ve bilgisi olmayan arkadaşlarımız da var.
Evet.
Bunu kısaca bize bir açıklayabilir misin? Yani iki J Z motor ne demek?
Tabii ki de hemen açıklayalım. E, muazzam bir Japon teknolojisi ve kemik kasa sahip bir motordur. E, Supra motorudur.
Supra motor.
Evet, e, özellikle B M W ve B M W klasmanı araçlara entegre edilebiliyor. E, yüksek performansla bin H P'ye kadar güç alınabiliyor. E, ama tecrübesi olmayan, e, Şu, profesyonelliği olmayan sürüş açısından bahsediyorum. Bunu profesyonelliği olmayan arkadaşlara tavsiye etmiyoruz. Çünkü gerçekten e, güç makinesi.
Evde denemeyiniz yani kısacası.
Evet, yani e, çocukları pistten alalım <laughs> meselesi.
Modifiye sizin için nedir abi?
Modifiye öncelikle bir tutku, tutkuyla birlikte bir yaşam biçimine dönüyor. Yaşam biçimiyle birlikte de muazzam dostluklara, arkadaşlıklara ve ahbaplığa sebep oluyor. Bu tabii tamamen araba sevgisiyle, motorlu araçlar sevgisiyle gelen bir şey. E, dediğimiz gibi modifiyeye gönül vermiş, gerçekten ben modifiyeciyim, ben arabacıyım diyen tayfadan e, toplumumuza, etrafımızdaki insanlara zarar gelmez.
Kısacası sosyalleşme yöntemi diyebiliriz abi.
Tabii ki de yani muazzam bir etkisi var. Yani e, modifiyenin tamamen sosyalleşmede büyük bir çerçevede etkisi ve katkısı var.
Evet, çünkü sizin gibi abilerimiz gençlerin elinden tuttu, onlara yol gösterdiği için e, gençler de sizin gibi abilerimizin hep yanında bulunmak istiyor.
Evet, iyi ki varlar. Tabii onlar olduğu sürece bizler varız. Bizim hedefimiz ve amacımız tamamen gençleri kötü alışkanlıklardan, kötü huylardan arındırıp sonuçta e, bu kötü alışkanlıklara, huylara da bir maddiyat gerekiyor. Bu maddiyatı daha düzgün, daha doğru işlere harcayabildiklerini empati ederek kendilerine modifiyeye yönlendiriyoruz. Modifiye tamamen kendince doğaçlanmış, doğanın bir kanunu. Evet, modifiye gerçekten doğanın bir kanunu olmaya başladı.
Tabii yoksa herkes normal bir araba sürse çok farklı olurdu.
Aslında biz bunu trafikte de yaşıyoruz. Mesela trafikte seyir halindeyken biz şimdi biraz daha profesyonel e, sürüş tekniklerine hakim olduğumuz için şunu diyebiliyoruz. Keşke herkes bizim gibi araç kullansa da bu kadar trafik sıkışıklığı olmasa.
Evet.
Bunu yaşayabiliyoruz günlük hayatımızda maalesef.
Erkal abi, bugün burada bizi yalnız bırakmayan abilerimizden biraz bahseder misin?
Tabii ki de e, her biri benim için ayrı bir değer katıyor. İyi ki de varlar, iyi ki de birbirimizi tanıyoruz, birbirimize dostluk ediyoruz. Ee, benim de daha öncesinden kuruluşunda emeğim olan, akabinde çok kıymetli değer verdiğim kardeşim. Biz birbirimize aynı zamanda ayrı bir maneviyatımız var. Ee, birbirimize karşı bir sorumluluğumuz var. Ee, Yekta kardeşim aramızda, B M W Stars'ın şu anki başkanı ee, ve kardeşlerimiz burada, B M W Stars ailesinde üye olan kardeşlerimiz burada.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederiz bizi yalnız bırakmadıkları için.
Aynı zamanda ben de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir akşamda bizleri yalnız bırakmadılar, destek oldular. İyi ki varlar, iyi ki varsın Yekta kardeşim.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ee, bu tarz etkinliklerde grup olarak e, elimizden geldiği kadar önem veriyoruz. Antalya'da da yaklaşık iki sene olacak. Ee, hem caddede hem de fuar alanlarında birçok yerde katılım sağlayıp bulunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, bu tarz etkinlik ve e, çekimlerde de yer alarak varlığımızı her daim ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Abi aslında ben seninle röportaj yapacağız diye gelmiştim ama ekibi bu kadar kalabalık görünce ben de bir şaşırdım yani açıkçası.
Evet. Biz seni güzel ağırlamak istedik.
Sürpriz yapmış oldunuz.
Yakın bir zamanda biliyorsun festivalimizde de yer aldın. Ee, seni orada da ağırladık.
Evet abi.
Festival olmasa da bir festival tadında bir ağırlama sana sürprizi yaptık. İnşallah sen de beğenmişsindir kardeşim.
altı yedi Eylül Anfaş fuar alanında e, öncelikle bizim ekibimizi ağırladıkları için Erkal abime, ardından Akdeniz Modifiye Club'a çok teşekkür ederim.
Vallahi ilginiz alakanızdan dolayı ben de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde tabii ki sosyal mecralarda, YouTube platformu üzerinde e, bizleri daha iyi analiz etmiş oluyorsunuz. İnsanlara bizleri tanıtmış oluyorsunuz. E, bu tarz çalışmalarınızın ve başarılarınızın devamını diliyorum Mehmet Ali kardeşim. İyi ki varsın güzel dostum, cansın.
Teşekkür ederim abi.
Başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Bless, ça flingue. Ay, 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 wow. Gazo, ay, ay, ay. Non, sincèrement, voilà, tu vois.